Evet arkadaşlar, P E S Ligi yirmi beşinci maçta tekrardan birlikteyiz. Maça gidelim. Oyuncu kadromuza bakalım. Sıkıntılı oyuncularımız var mı? Lisagavski'yi artık oyuna dahil etmek istiyorum. Binarkor'da Bardner'ı oynatacağım. İleri uçta Musa Sow Camre üçlüsü başlayabilir. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu şekilde de ama Bohren'i de kaleye yakın bir yerde oynatmak istiyorum. Evet, Hummels de biraz daha defansa yönelik oynayabilir. Ve maça gireceğiz ve maç başlasın. Evet, ligin de sonuna yaklaşmaktayız. yedi puanlık bir puan farkıyla lideriz. Daha ligin bitmesine sekiz maç var. Puan farkı kapanabilir tabii ki ama buna izin vermek istemiyoruz. Musa Sow, Musa Sow'dan şimdi Nara Bakisuta döndü. Şimdi Lisagavski aldı. Lisagavski vurdu kaleciye. Lisagavski köşeyi gördü. Evet, şimdi Bohren ortasını yapıyor. Bohren yaptı ortasını. Kimse yok. Maalesef kimse yok. Şimdi Musa Sow baskıya gidiyor. Musa Sow. Şimdi havalandırdılar. Orada Bohren ama orada foul var dedi hakem. İlginç. Dakikalar dokuz. Evet, şimdi Kolman orada kafa topunu aldı Kolman. Şimdi Lisagavski, Lisagavski. Evet, Warner gidiyor. Warner şimdi Musa Sow'u gördü. Musa Sow Bakisuta'yı, Bakisuta Camre'yi göremedi. Bakisuta Camre'yi göremedi. Şimdi orada hızlı bir ilerleme çabası. Musa Sow, şimdi Warner. Warner şimdi orta geldi. Orada sekti. Bakisuta vuramadı. Şimdi top tekrardan Gökhan Gönül'de. Gökhan Gönül şimdi Lisagavski'yi gördü. Orada faul olması lazım. Evet. Sert bir hareket orada Lisagavski'ye karşı. Şimdi Bohren. Evet, ortası geldi. Arka tarafta Camre olmadı. Camre inanılmaz bir orta. Harika bir orta. Camre yere doğru vursa çok daha iyi olacaktı ama maalesef. Evet, şimdi Bohren.
Evet. Batistuta, Batistuta sola geçiremedi. Geçirseydi de offside ama ihtimali yüksekti. Şimdi evet, Lisagavski orada baskıya geldi ama rakibi Lisagavski geçti. Şimdi sol kanada atılan top yetişebilecek mi? Yetişti içeriye de bu orta geldi. Dikkat etmek lazım. Şimdi Gökhan Gönül. Evet, tekrardan içeriye bir orta. Şimdi evet, çıkartacağız topu. Şimdi Bartner ilerliyor. Bartner. Bartner şimdi attı Camre'ye. Camre'den tekrardan Bartner'a gelmedi Bohren. Hata yaptı orada. Şimdi evet. Aa, orada bir faul daha çaldı hakem. Şimdi içeriye doğru Gökhan Gönül orada. Kaleci Volkan Demirel. Mates'in sakatlığından sonra evet. Bartner aldı. Şimdi Bartner ilerleyecek topla. Bartner ilerliyor. Bartner. Bartner şimdi Musa Sow'a geçmedi. Bartner'ın topu Musa Sow'a geçmedi. Evet, Camre geldi. Camre baskıyla. Evet, şimdi bu oran orada bir faul olması lazım. Hayır dedi hakem. Bir faul yok. İnanılmaz. Orada Kolman şimdi kademeye geldi. Kolman şimdi aldık ama faul mü? <laughs> Ha, ilginç. Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Şimdi Gökhan Gönül orada. Şimdi uzaklaştırdı Gökhan. Gökhan Bartner'ı gördü. Bartner şimdi içeriye doğru Batistuta. Batistuta Camre'ye. Camre'den Bartner'a. Bartner'dan Batistuta'ya gelmedi. Ama şimdi Musa Sow alamadık. Talihsizlik gerçekten. Hummels geldi. Hummels taça çıkmasına izin veremedi maalesef. Şimdi taça çıktı top ve ilk yarı bitti. İlk yarı bitti. İkinci yarıda oyuncu değişikliğine gitmek istiyorum. Musa Sow pek etkili değil bugün. Evet. İkinci yarıya rakip başlayacak. Evet. Şimdi Emre. Emre'den Batistuta. Evet. Şimdi Viego da geldi baskıya. Evet, Hummels orada. Bartner geçmesi imkansız artık. Evet. Şimdi Bartner tekrardan aldı topu. Bartner hızlı bir oyuncu ve ekarte etti rakibini. Şimdi ortası geldi. Yapın artık şunu. Kimseye gol yapılamadı. Şimdi Bohren. Bohren topu çekecek. Camre'ye kazandıramadı. Hadi hadi. Ya bu oyun gerçekten tuhaf bir oyun ya.
O da Batistuta yaklaşsa işi bitirecekti yani. Hummels. Hummels şimdi Camre'yi gördü. Camre'den Barner'a. Barner rakibi çok uyanık davrandı. Çok uyanık davrandı. Barner şimdi Hummels geldi. Hummels şimdi kazandı topu. Evet, Viego, Viego. Ah, kalecinin önde olduğunu düşündü Viego. Havadan bir şut çekmek istedi. Evet, Viego şimdi kapabilecek mi? Kapamadı. Evet, Viego mücadelesine devam ediyor. Baskıya devam ediyor. Batistuta şimdi oradan çıkmak istiyorlar ama izin vermeyelim. Haydi. Evet, Hummels. Hummels Barner'a kazandırdı. Barner şimdi Camre'ye kazandırdı. Camre'den Batistuta'ya. Batistuta'dan tekrar Camre'ye. Camre. Camre içeriye doğru. Lisagavski artık yapın şunu. Barner vurdurmadılar. Şimdi Hummels geldi. Hummels kazandı. Şimdi Bohren. Bohren olmadı. İnanılmaz. İnanılmaz gerçekten. Evet, şimdi havalandıracak top. Evet. Bohren orada bırakması çok iyi olacak. Harika. Harika bir top kaptı ama offside. İşte şu offside'dan çıkmaları hızlı yapmamız lazım. Kafa toplarını alıyoruz ama bu şekilde de olunca hoş olmuyor. Şimdi Viego baskıya geldi. Viego şimdi orada bir baskı daha gelecek. Evet, Nuhiye. Nuhiye bırakmadı topu. Hummels. Hummels'ten şimdi Bohren'e. Bohren yanında arkadaşın var. Şimdi Partner. Partner. Partner'ın topu da geçmedi. Bunların topu da geçmedi. Dikkat, haydi haydi çocuklar. Son dakikalar yaklaşıyor. Taç rakibi Nisagavski baskısını yaptı ama alamadı maalesef topu. Şimdi Camre, Camre'den Batistuta, Batistuta, Batistuta arkadaşına kazandıramadı. Şimdi Camre de baskıya geldi. Evet. Bohren, Bohren'den Viego'ya. Viego, Viego, Viego. Şimdi içeriye girecek. Lisagavski'ye doğru atamadı. Lisagavski'ye doğru atamadı. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Haydi, müthiş baskı yapıyoruz. Böyle çok kolay da kaybediyoruz. Top olmuyor. Gökhan Gönül şimdi kazandı topu. Batistuta'ya, Batistuta'dan Bohren'e. Bohren, Bohren ilerliyor. Bohren şimdi Barner'ı gördü. Barner'dan Camre'ye. Camre vurdu, olmadı. Camre vurdu, olmadı maalesef. Aa, bu da rakipte kaldı. Şimdi Kolman, Gökhan Gönül. Gökhan Gönül şimdi kazandıracak. Gökhan Gönül bir türlü ayağından çıkartamadı topu. Yazık. Yazık gerçekten. Şimdi Camre, Camre'den Bohren. Bohren'den şimdi Partner'a, Partner'dan Viego'ya. Viego, Viego topu çekecek. Viego şimdi Partner'a attı. Partner vurdu. Olmadı. İnanılmaz bir çaba, inanılmaz bir baskı.
Maalesef maçta berabere bitti. Bir dahaki maçta görüşmek üzere. Hoşçakalın.